Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sıcak çikolatalı bomba yapıyoruz. Sıcak çikolata topları. Mutlaka internette görmüşsünüzdür. Geçen yıl veya ondan önceki yıl aslında ben de yapmıştım. Instagram hesabımda paylaşmıştım nasıl yapıldığını. Şimdi burada yapacağım. Böyle silikon bir kalıba ihtiyacınız olacak. Şöyle göstereyim. Biraz kakao. Ben bu markayı kullanıyorum. Ve biraz çikolata. Biraz da şeker ve marshmallow'a ihtiyacınız olacak. Şimdi önce çikolataları minik minik doğrayarak başlıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar zaten pul şeklinde ama olabildiğince küçük yapmam lazım yine de. Ben küvertür çikolata kullanıyorum. Şöyle olabildiğince minik minik kesmeye çalışıyorum. Şimdi bunu mikrodalgaya girebilen bir kaseye alıyorum. Ve mikrodalgayı 30 saniye aralıkla. Şimdi bunu mikrodalgaya giren bir kaseye alıyorum. Şimdi çikolatayı mikrodalgaya alıyorum. 30 saniye ısıtıyorum ve karıştırıyorum. Mikrodalgada 30 saniye ısıttım. Fazla bir erime yok gördüğünüz gibi. Sadece diplerinden yapışmaya başladı. Şimdi tekrar mikrodalgaya alıyorum. Yaklaşık 20-25 saniye daha ısıtıp tekrar karıştıracağım. Mikrodalgayı 20 saniye çalıştırdım. Gördüğünüz gibi diplerden erimeye başladı. Bunu iyice karıştırıyorum. Çikolatayı eritirken kesinlikle içine su veya herhangi başka bir şey sıçramamasına çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi tekrar 20 saniye daha çalıştıracağım. Eğer bunları biraz daha küçük kesmiş olsaydım belki de olacaktı şimdi. <laughs> Evet, 20 saniye daha çalıştırıyorum. Ve geliyorum. Şimdi daha fazla eridi 20 saniye sonra. Bunu karıştırarak mümkün olduğunca içindeki bütün küçük parçaları eritmeye çalışıyorum.
Bu yöntemin amacı aslında çikolatanın temperini bozmadan eritmek. Böylece eritip iyice ısıtıp temperi bozup tekrardan temperlemeye gerek yok. Fazla temperini bozmadan ısıtıyoruz. Karıştırmaya devam ediyorum. Gerekirse 10 saniye daha ısıtacağım. Dediğim gibi eğer biraz daha küçük kesmiş olsaydım zaten tamamen erimiş olacaktı. 10 saniye daha ısıtıp geliyorum. Şimdi içindeki bütün parçalar eridi. Karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırarak iyice soğutuyorum. İçindeki minik parçaların da tamamen erimiş olmasını istiyorum. Eğer daha önce çikolata temperlemediyseniz mutlaka çikolatanızı olabildiğince küçük kıyın. Üşenmeyin lütfen buna. İşinizi çok kolaylaştıracak. Şu an benim çikolatam olmuş görünüyor. Şöyle biraz alıp hafif gezdirdiğinizde kıvırcık kıvırcık izler bırakıyorsa olmuştur veya olmaya yakındır. Karıştırmaya biraz daha devam ediyorum. Şu an dışarıda acayip rüzgar olduğu için ağaçlar da çok kımıldıyor, ışık değişiyor. Kusura bakmayın. Ben bunu kullanacağım şimdi. Böyle bir pasta fırçasıyla şöyle bir göstereyim. Bunu paylaştırıyorum. Çikolatamı silikon kalıplarının içine paylaştırıyorum.
Bununla şu şekilde yayacağım. Şunun gibi bir fırça da kullanabilirsiniz ama ben fazla bulaşık çıkarmak istemiyorum şu anda. Çünkü sonra ben yıkıyorum hepsini. Şöyle düzgün bir şekilde yayacağım. Ne çok kalın ne de çok ince bir katman olması lazım. Şu şekilde içinde boşluk kalmamasına dikkat edin. Şimdi bunu buzdolabına alıyorum. Ve tamamen katılaşana kadar 15-20 dakika bekleteceğim arkadaşlar. Çikolatalar hazır olurken içine koyacağım karışımı yapacağım şimdi. Oh, okay. Biraz şeker aldım. Bunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz şöyle iyi kalitede kakao kullanıyorum. Bunun markası Cocoa Berry. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız zaten paylaşmıştım bu markayı. Yeterli olacak gibi bu. Şöyle karıştırıyorum. Biraz daha şeker ekleyeceğim buna. Dilediğiniz şekeri veya tatlandırıcıyı kullanabilirsiniz arkadaşlar bunun için. Ups. Şimdi biraz daha şeker ekledim. Karıştırıyorum iyice. Ben esmer şeker eklediğim için biraz topak topak görünüyor ama beyaz şeker eklerseniz böyle olmayacak. Dediğim gibi isterseniz coconut, Hindistan cevizi şeker ekleyebilirsiniz. Çok tatlı bir minnoş oldu şimdi bu.
Çikolatalarım hazır aslında. Çıktılar. Şimdi şunun gibi 3 tane cupcake kağıdını böyle koyacağım. Burada 6 tane yarım küre var. Toplamda 3 tane çikolatalı bomba yapacak, çikolata bombası. Şöyle hafifçe çıkarıyorum dikkatlice. Şimdi bunların içine yerleştiriyorum. Bu 3 tanesini daha sonra nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Şimdi kenara alıyorum bunu. Bu arkadaşların içine hazırladığım kakaoyu yaklaşık 2 tane çay kaşığı kadar, tatlı kaşığı kadar ekliyorum. İsterseniz buna tarçın da ekleyebilirsiniz. Hatta ben birine ekleyeceğim. Tarçını direkt karışım ekleyebilirsiniz. Muhtemelen daha kolay olacaktır. Ama ben farklı farklı yapacağım için sadece bir tanesini ekliyorum şimdilik. Tarçın ekledim. Kalanını da paylaştırıyorum. Buna isterseniz Nutella da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ben bir tanesine beyaz çikolata ekleyeceğim şöyle. Ve hepsine bol miktarda <laughs> marshmallow ekliyorum. Şimdi bunları kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi bu kenarları yeterince düzgün değil. Onları düzeltmek için tava kullanacağım. Şimdi burada hafif ısıttığım tava var. Sıcak ama elimi yakmıyor. Dikkatlice fazla üzerine tutmadan bunları eritiyorum. Hem kenarlarını düzgünleştiriyorum. Şöyle göstereyim. Hem de yapışmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi tava aşırı sıcak değil. Hala dokunabiliyorum. Şimdi ben bazılarına beyaz çikolata erittim ve ondan gezdireceğim. Şöyle göstereyim.
Sıcak çikolata bombalarım hazır. Şimdi bunları tekrar dolaba alıyorum. Bu üzerindekiler de donsun diye. Daha sonra süt ısıtıp deneyeceğim.